Herkese selam.
Toss a coin to your Witcher, a valley of plenty, a valley of plenty.
Videoma hoş geldiniz.
Oh.
<laughs> Bunu koymazsan şerefsizim. <laughs>
<laughs>
Devam. Herkese selam. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Witcher hakkında konuşmak istiyorum. Witcher dizisi, Witcher kitapları, oyunu ve her şeyi hakkında konuşmak istiyorum. Videoma hoş geldiniz. Şimdi dizinin birinci sezonu nasıldı? Genel olarak bize nasıl bir hava verdi? İkinci sezondan farkı neydi? Değerlendirmeleri yapmadan önce genel olarak Witcher'ın çıkışından bahsetmek istiyorum. Kitapların yazarı olan Andrzej Sapkowski aslında Polonya'da yaşayan ve kendi halinde sadece fantastik romanlar falan okuyan bir adam. Ve bir gün bir dergide fantastik bir yarışma görüyor. Yarışma 30 sayfayla sınırlandırılmış bir fantastik yarışma ve hikaye yarışması. Adam da diyor ki bu ne ya, benim 30 sayfadan fazla yazdığım aşk mektupları var, ben yazarım buna bir şey deyip yarışmaya katılıyor. Normalde bir yazarlığı falan bir olan, yani öyle bir adam değil yani. Daha sonra yarışmada da metin olarak nasıl bir şey hazırlayacağını çok kestiremediği için önce diyor ki var olan bir metni değiştirip hani hikayeyi bir şeyleri değiştirip başvurayım, katılayım diyor. Ve bir ejderha ile savaşan ayakkabıcılar <laughs> diye bir masal varmış. Bunu değiştirmeye karar veriyor. Sonra diyor ki ne kadar salakça bir şey yani, neden ejderha ile ayakkabıcılar savaşsın? Sonra diyor ki kim savaşır? İşte şövalyeler ve askerler savaşmaz. Onların işi bu değil. Kim savaşır? Kimse. Profesyoneller. Var mı böyle biri? Yok. O zaman canavarlarla savaşmak için profesyoneller gerek ve bu profesyoneller de ben yaratıp size veriyorum. Onlar da Witcher'lar diyor ve birincilik kazandığı yarışmadan sonra insanlar çok beğeniyor bu 30 sayfalık kısa fantastik hikayeyi ve devamını yaz, daha fazlasını yaz, çok güzel olmuş falan diye ısrar ediyorlar. Adam da ısrarlara dayanamayıp 92 ve 93 yıllarında kitapları yazmaya başlıyor. Daha sonra serinin oyunları çıkıyor ve daha sonra da serinin aslında bir 2000 yılında galiba bir filmi ve bir de dizisi çekiliyor. Dizinin kaçında çekildiğini hatırlamıyorum. Zaten hiç kimse de o diziyi çok da beğenmemiş. The Hexer gibi bir diziydi. Gerçi o filmi de olabilir. Bilmiyorum. Çünkü kimse beğenmemiş. İnsanlar kitapları filme ve diziye doğru aktaramadıklarını söylemişler yapımcıların ve senaristlerin. Bu sebepten çok fazla da beğenmemişler. O yüzden muhtemelen bugüne kadar gelmedi ve hiçbirimizin de haberi olmadı diye düşünüyorum. Belki çok Witcher hayranı olanlar vardıysa izlemişlerdir. Haricen ben izlemedim. Daha sonra Witcher'ın oyunları çıkıyor. Ama bu oyun firması çok kötü bir oyun yaptığı için, yani paylaşılamayacak kadar kötü bir oyun olduğu için yayınlanmadan zaten iptal ediliyor. Gerçekten kötü görünüyordu yani.
Çok kötü bir oyundu. Daha sonra küçük bir firma, hatta daha önce hiç oyun yapma tecrübesi olmayan küçük bir firma bunu bize ver, haklarını biz yapalım oyunu diyorlar. Adam da neyse tamam diyor falan derken filan filan. Oyunlar çıkıyor ama ilk oyunun çıkması 7 yıl sürüyor. 2000 yılında başlanan çalışma 2007'de ancak oyun çıkmasıyla sonlanıyor. Daha sonra ikinci oyun ve 2015'te de en son üçüncü oyun çıkıyor. Witcher'ın üçüncü oyunu gerçekten çok kaliteli olduğu için, insanlar çok fazla sevip bağlandığı için seriyle çok fazla bağdaşmasa da aslında kendi hikayesini de oluşturma hakkına sahip olduğu için oyun yapım şirketinin bu hikayenin de içine aldığı insan grubundan dolayı kitap satışları da çok fazla artıyor. Genel olarak Witcher evreni biraz daha büyüyor. Tabi bu kadar büyüyünce de Netflix'te durur mu, ben buradan bir dizi yaparım diyor. Bu arada Henry Cavill da diyor ki daha senaryo bile oluşmadan lütfen ben bu seriyi çok seviyorum, oyunlarının ve kitaplarının hayranıyım, lütfen gidelim bu diziyi çekelim diye kadını darlıyor, senarist kadını ve gerçekten çok hayranı olduğu bir fantastik evren olduğu için çekimler sırasında da bir şeyler eğer karakterin bütünlüğünü, davranışsal bütünlüğünü bozuyorsa bu böyle olmaz, bu karakter burada böyle davranmazdı şeklinde uyarılarla birçok şeyi düzeltiyormuş çekimler sırasında da. Bence çok tatlı bir davranış ve bu kadar sevdiğim bir şeyin içinde olmak muhakkak yani asla tarif edilemez bir duygu olmalı. Düşünsenize, benim Harry Potter'da oynadığımı düşünsenize. Aslında Hermione Granger benmişim falan. Çok güzel olurdu. Şimdi önce biraz Witcher'dan bahsedeyim. Dizinin ana karakterleri Geralt, Ciri ve Yennefer aslında. İlk iki sezon olarak bahsediyorum. Witcher'lar aslında çocukken bir iksirle, bir kimyasalla, bir şeyle bir ritüel sonucu mutasyona uğratılmış insanlar. Normalde bu iksirden sağ kalan çocuk sayısı çok az oluyor. Geriye kalanlar da mutasyona uğradıkları için fazladan refleksler, kuvvetli kas gücü ve bir takım işte büyü yapma, kısa basit büyüler yapma yetenekleri kazanmış oluyorlar. Ve biraz duygularından arınmış, hatta belki de hiçbir işte duygu hissetmiyorlar falan gibi bir söylenti ve durum da var Witcher evreni için. Daha sonra da bu ritüelden sağ çıkan çocuklar Witcher okullarında eğitim görüyor ve para karşılığında canavarları öldürerek insanları canavarlardan korumuş oluyorlar. Aslında Witcher'lar bunlar. Yennefer diye bahsettiğimiz karakter de bir büyücü. Bu Yennefer da aslında yani çok fiziksel anlamda kötü görünen, skolyozu olan ve yani ailesi tarafından kabul görmemiş, engelli sayılan bir kız ama büyücü ve bunu da alıp büyü okuluna götüren bir öğretmenin ona büyü öğretmesi ve onun daha sonra kendi karakterini geliştirmesi üzerine bir karakter. Yani kendi yolunu şekillendirmesi üzerine giden bir hayatı var diyeyim Yennefer için. Bu kulede eğitim gören büyücüler de daha sonra kralların yanına gönderiliyor ve oradan kralların ülkeyi yönetme şekline arkadan böyle ya şöyle daha, daha iyi olur, böylesi daha iyi olur diye fitleme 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 şeklinde aslında ülkeyi bu büyücüler grubu konseyi yönetiyor haline dönüşüyor. Yani bu büyücüler biraz daha siyasi, biraz daha politik birer karakterler bu evrende. Dizinin sezonlarından bahsedecek olursam da dizinin birinci sezonu yani kalite anlamında çok güzeldi. Sizi içine çekiyor. Görsel olarak savaş sahneleri çok etkileyici. Gerçekten Henry Cavill'ın oynadığı yani o Geralt olmuş ya o adam. Gerçekten olmuş yani. Bu arada kitabın yazarı da zaten diğer filmlerin cast seçimlerinden, oyunlardan ve genel olarak yani Witcher'la alakalı yapılan şeylerden çok memnun olmazken Witcher dizisinin, bizim izlediğimiz Netflix dizisinin cast seçiminde Henry Cavill seçmesini çok fazla beğenmiş, çok takdir etmiş, desteklemiş ve gerçekten Geralt'ın yüzü o adam olacak şeklinde de konuşmuş, yorumlar yapmış falan ve gerçekten o yani bu kadar olabilirdi ancak ya. Çok başarılı bir cast seçimi bence. Ben o adamı Superman'ken hiç sevmezdim. Çok kasıntıydı. Dizinin ilk sezonu kitapları okumamış, oyunları oynamamış biri için oldukça karışık. Çünkü karakterleri bilmiyorsunuz ve dizinin ilk sezonunda size karakterleri anlatmaya çalışmak yerine genel olarak karakterlerin yaşadığı hayattan size böyle minik minik kesitler veriyor gibi oluyor ama o karakter kim, ne yapıyor, mesela Geralt ne, niye böyle şeyler yapıyor, niye adam öldürüyor? Hani çünkü siz diziye başladığınızda Geralt'ın eğer mutasyonlu bir canavar avcısı olduğunu bilmiyorsanız konuya adapte olmakta biraz zaman alıyor. Bunlara çok hakim olarak başlamadığım için çok zorlandım yani adapte olmakta. Ama tek sebep de bu değildi bence. Yani çünkü dizide her bölümün farklı bir kronolojik anlamda zamanı var. Ve dizi bölümlerin hangi zamanda geçtiğini belirtmediği için yani o karakterin 20 yıl öncesiyle alakalı bir bölüm izlemişken daha sonra o karakterin 50 yıl sonraki bir haliyle alakalı bir anısını, bir yaşanmışlığını izliyorsunuz. Ama size bunu belirtmedikleri için siz zaten o ayrımı yapabilecek düzeyde karakterleri de tanımadığınızdan zaten hiç anlamıyorsunuz yani. O yüzden birinci sezonu bayağı karışık geliyor. Ben dizinin ikinci sezonunda birinci sezonu neredeyse hiç hatırlamayarak başladım. Karakterler kimdi, ne yapıyorlardı, hangi noktaya gelmişlerdi falan. Çünkü dediğim gibi biraz karışık hissettiriyordu. Ama ikinci sezonu izledikten sonra aa birinci sezonda böyle bir şey oluyordu ya gerçekten falan diye hatırlıyorsunuz. Bu yüzden diziye gerçekten şans vermeniz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ben çok sevdim, çok bağlandım. Hatta gerçekten gidip Witcher'ın o kurtlu kolyesinden falan almak istiyorum yani. Gerçekten fanboy olduğumu <laughs> düşünüyorum artık dizinin. Bu arada dizinin ikinci sezonunda birinci sezonun bu karışıklığı konusunda yapılan yorumları dikkate almışlar. Yani diziyi seven kitleyi bu kadar dikkate alıp görüşlerine önem verip daha sonra ikinci sezonunda buna göre çekip hatta bununla ilgili içinde şakalar yapmaları da gerçekten bence çok Yani hoş bir şey diye düşünüyorum. Diziyi yapan yapımcı ve senaristler için bize karşı yapılmış hoş bir davranış diye düşünüyorum. Ben diziyi size öneriyorum. Diziyi gerçekten çok beğendim. Görsel anlamda size hikayeyi sunuşu ve yansıttığı görsel efektler, canavarlar, savaşlar, koreografiler, yani sahne geçişleri, çekimler, birçok detay gerçekten iyiydi. Ben bu konuda başarılı olduğunu düşünüyorum dizinin. Bu yüzden izlerseniz keyif alabileceğinizi düşünüyorum. Biraz karanlık bir dizi diyebilirim ama yani Jaskier diye o kadar tatlı bir karakter var ki Ozan. Yani çok tatlı bir karakter. Böyle küçük tatlı karakterlerin olması da bence diziye renk katıyor diye düşünüyorum. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda görüşmek üzere.